Benim günahım var, ne var? Çıldıracağım kuşçu, bir şey söyle. Kuşçu sinirleniyorum, bir şey söyle ne olursun ya. <laughs> Çıldıracağım kuşçu, bir şey söyle. Benim ne günahım var, ne yaptım ben? Kuşçu bir şey söylesene kuşçu.
Ne dırdır edip duruyorum ben? Sen ne ettiysen sen kendin etmedin mi?
Ne yaptım ki?
Sen Osman Demir'le Mustafa Pişkin'i arkadaş olarak sen seçmedin mi?
Evet, yola gittim 3-4 defa.
Ama sen bir tane arkadaşın yok ki. Sen
Bir tane sen vardın.
<laughs> Ya git kasaptan bir çuval et doldur gel.
Onlar Ya, ya.
<laughs> Devam etsen de. Ataç gidiyor.
Ya Mustafa. Ya, ya.
Devam etsen de. Bu kimsenin de yanında olacak.
Geç için mi? Ya gülme Mustafa, iyi gidiydin ya.